Merhaba, ben No bir. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Burada olmak çok keyifli. Keşke yüz yüze gelip konuşma fırsatım olsaydı dediğim bir isim var mı? Var. Cem Yılmaz. Nasıl beat yaptığıyla ilgili bir video yapacak mı? Yapmayı çok istiyorum ama hiç nasip olmadı. Twitch işlerine girersem yaparım belki de. No bire sorum. En büyük pişmanlığı yazmış. Hiç büyük bir pişmanlığım yok. Belki de çok var ama şu anda aklıma hiçbiri gelmiyor. Sözlerine mi daha çok güveniyorsun, beatine mi? Sözlerime. Bir tane daha bir soru. Seni şu an tüm dünya duysa ne söylemek istersin? Böyle söylemek isterim. Hastanelerde oluyor ya, hemşirenin fotoğrafı şşş diye. Şşş derim. <laughs> Türkiye turnesi yapmayı düşünüyor musun? Bu arada seviliyorsun abi. Ben de sizi çok seviyorum. Türkiye turnesi diye bir şey olmuyor eskisi gibi. Artı bir fest sahnesinde yer almak, online bir festivalin parçası olmak nasıl bir his? Çok güzel bir his. Öf, bu ne biçim bir soru ya? Full dolu. Bir ara rap'i bıraktın. Çoğu kişi geri dönmeyeceğini düşünüyordu. Bıraktığında geri döneceğini biliyor muydun? Yoksa bir etken ya da insan geri dönmene yardımcı oldu mu? Seviliyorsun dayı. <laughs> Ben rap'i bıraktım demedim. Rap'e ara verdim dedim. Dayım. Daha önce hiç yarım bıraktığın ya da yazarken zorlandığın bir şarkı oldu mu? Bu hangisi? Ya oldu. Ama hangisi olduğunu hatırlayamadım. Çok oldu ya. Yarım bıraktığım şarkı çok oldu. Yazarken zorlandığım şarkı da çok oldu. Ama hatırlayamadım. Hello ben Sude yazmış. Ne o bir sorum. Dünya gülmeye başladı mı? Bilmem. Uzaydan bakmak lazım bu olaya. Dünyada durup gülüp gülmediğini anlayamayız mantık olarak. No bire sorun. Kendini bir turşuya <laughs> benzetecek olsan hangi turşuya benzetirdin? Ya bana kalırsa böyle bebek kornişon turşular oluyor. Ona benzetirdim. Onun, onları çok seviyorum. Tadı çok güzel. Hamburgeri de kesip koyunca çok güzel oluyor. Ama lahana turşusu da olabilirdim yani. Zor bulunan bir şey. Söz yazarken neyden ilham alıyorsun? Çünkü çok iyi şairsin, Şam'ın dediği gibi. Söz yazarken yaşadıklarımdan ilham alıyorum. Yaşadığım, gördüğüm şeyler beni etkileyen, tetikleyen, ruhsal duygu durumumu da darbe yaratan şeyler beni tetikliyor. En sevdiğin arabesk şarkı hangisi abi? Neşe Karaböcek ya da Gülden Karaböcek Sürünüyorum. Ya da Kamuran Akkor Üzülmedim Ki. Yani çok var sayabileceğim. Çünkü ben sabah uyanınca arabesk dinleyen bir insanım. İki şey arasında kalırsan bu herhangi bir şey olabilir. Nasıl karar verebilirsin?
Bir çakal sensin ya. <laughs> Kelime oyunu yapıyor. Rap yapmasaydı şu an ne yapıyor olurdu? Bir de dayı bana bir selam çaksan be rica ediyorum. Sana selam çaktım. Rap yapmıyor olsam yine de müzik yapıyor olurdum. Ya da görsel sanatlara ilgim olduğunu defalarca kez söylemiştim. O tarz bir şeyler yapıyor olurdum. Horoziko ne zaman geliyor baba? Heyecanlandırdın, bekliyoruz. Ya şarkının iyi olmasını istedim. Bu benim için biraz da duygusal bir konu. Denizli Spor tribünlerinde ilk şarkılarım yazılmıştı. Tribünden bir abim ilk şarkımı yazmıştı. Bu yüzden benim için biraz bir duygusal konu. O yüzden iyi olması için hesap kitap yapıyoruz. Hayatının dönüm noktası ne zamandı ve ne yaşadın? Hayatımın dönüm noktası yok. Bunu da şarkıda söylüyorum zaten. Kahrolası hayatımın yok bir dönüm noktası diye. Her an dönüm noktası olabilir. Şimdi buradan çıksam bir şey olur. Belki dönüm noktası olur. Şu anda hayatında <laughs> bir umut var mı? Bundan sonrası için sana ilham veren, hayat veren nedir müzik dışında seviliyorsun? Sevgilimi çok seviyorum. Ailemi çok seviyorum. Bütün dostlarımı, eşim, dostumu hepsini çok seviyorum. Onlar bana ilham ve umut veriyor her zaman. No bir mahlas olunca artı bir feste gelmek kaçınılmaz mıydı? Evet, kaçınılmazdı. Çünkü bir bir daha on bir eder. Volkswagen Arena'nın on birinci yılı kutlu olsun. <laughs> Nickname olarak neden No bir'i seçtim? Bir hikayesi var mı? Var kardeşim. No bir bir numara demek. O zaman o kadar bir hırsla rap dünyası hep çekişme ve kendini ispatlama durumundaydı. İlk başladığımız zamanlar hala da öyle. Ben de bir numarayım diye bu ismi seçtim. Ama aradan yıllar geçti. Ulan dedim ne egoist bir isimmiş bu ya. <laughs> Sonra on bir diye değiştirdim. on birde liste dışı demek. Top on diye bir klasik bir şey var ya. Yani on bir liste dışı demek. Hem de şuramda şeytan dövmesi var. Bu kulağım az duyduğu için bunda da on bir yazıyor. Ve bir inanışa göre dokuz insan, on Tanrı, on birde Tanrı'dan kendini üstün gördüğü için şeytan demek. O yüzden bu kulağım duymadığı için burada bu var. on biri sormamıştım ama ben onu da anlatmış oldum. Kendini bir emojini anlatsana hangisi olurdu? Böyle falan var ya, burnundan dumanlar çıkan o olurdum. Ya da melekli şöyle. Eski emojiler yok ki, M S N emojiler olsa. Rap müzikle nasıl tanıştın? Bazen ne gerek vardı sigortalı bir işe girip çalışsaydım diyor musun? Demiyorum. Sadece klip günleri onu diyorum. Çünkü yedide uyanıyorsam ben niye rapçiyim? Bunu sorgulamaya başladım artık. Ölmeden önce yapacağın son şey ne olurdu? Böyle huzurluca son sevdiğim şarkıyı dinlemek olurdu. No bir ve Cambazok arasındaki farklar neler? Birbirinden çok farklı iki karakter mi yoksa sadece bir isim farkı mı? Cambazok ailem, arkadaşlarım, yakınlarım arasındaki bir insan. No bir ise sadece yolda görüp fotoğraf çekilenlerin bildiği bir insan. Son iki kaldı. Sağdaki mi soldaki mi birisi söylesin.
Yani bu mu? Rap müziğin Türkiye'de böyle patlama yaşayacağını hiç tahmin etmiş miydin? Rap'in Türkiye'ye geldiği nokta seni mutlu ediyor mu? Etmiyor. Başka rapçilerin yaptığı şarkılara keşke ben de olsaydım dediğin olmuş mudur? Olduysa hangisi? Ahiyan kurtulmak. Arkadaşlar sizlerden gelen soruları yanıtladım. Umarım tatmin etmiştir sizi. Gördüğünüz gibi bu bomboş. Benden bu kadar. Hoşça kalın.